Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayı?
Var abi, Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Vaatlerine dayanarak. Vaatlerinden dolayı sadece.
Peki ikinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa?
Erdoğan.
Erdoğan direkt.
Erdoğan abi.
Oy kullanabiliyor musun?
Evet abi.
Var mı adayın seçimlerde?
Ee, adayım seçimlerde abi aslında çok kafam karışık ama Muharrem İnce'ye atacağım gibi abi.
Muharrem İnce'ye atacak.
Evet abi. Yani rica ederim, ne demek.
Teşekkür ederim. Soralım sana da, var mı bir adayın?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Sen neden Muharrem İnce?
Çünkü haklı konuşuyor. O yüzden yani haklı.
Peki sana da sorayım, sana da sorayım.
Her konuda.
Kılıçdaroğlu
Ülke abi ülke batmış durumda. Şu an çay içecek paramız bile yok yani. Her şey ekonomik kriz var. Yakında savaş da çıkartırlar. Ülkeyi toptan batırırlar yani.
ikinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa?
Onda artık Kılıçdaroğlu derim.
Abi <clears throat> ciddiyim hani çok karışık. Kılıçdaroğlu son zamanlarda çok hata yaptı. Erdoğan da bir şeyler yapıyor gibi.
Kime oy verirsin ikisi kalırsa?
Erdoğan'a veririm galiba ya. Yani şu ben yani <laughs> H D P ile masaya oturmasını hiç desteklemiyorum abi. Dediği kelimeler falan filan beni çok rahatsız etti. Hani ne bileyim yani sonuçta vatan haini gibi.
O kadar aday olmasın dedik bir de. O kadar aday olmasın dedik. Dinlemediler abi.
Aynen öyle.
Hanımefendi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekleriz?
Kimi destekleyelim?
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Valla şu an kararsızım.
Kararsızsınız. iki bin on sekizde kimi destekledik?
Evet. Kılıçdaroğlu'nu desteklemiştik.
Muharrem İnce'yi yani.
Evet.
Şu anda Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Şu an mı? İkisi de değil bence.
Oy kullanmayacak mısınız?
Valla Türkiye İşçi Partisi'ni düşünüyorum daha çok.
Ama Cumhurbaşkanı adayınız?
O. Şu an hiç bilemiyorum kime vereceğimi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür
Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayınız?
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, aynen.
Merhaba. Seçimlerde var mı bir adayımız arkadaşlar? Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Şey var ya, acele işimiz var.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Anne şey.
AK Parti, AK Parti, AK Parti.
Seçimlerde var mı? AK Parti. Seçimde var mı adayı?
Yok, düşünmüyorum şu an.
Yok. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
E, yayınlamıyorsun ki beni.
Yayınlıyorum ben.
Vallahi hangi şey ne Savaş Bey orada mı Savaş Bey? Savaş Bey mi ne?
Abi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Vallahi hak eden kazansın.
Kim hak ediyor senin gözünde?
He? Vallahi şu anda e, Recep Tayyip hak ediyor.
Var mı seçimlerde adayımız?
Yok abi, sağ ol.
Abla var mı seçimlerde adayımız?
Aa, AK Parti.
AK Parti. Var mı adayımız seçimlerde?
Selahattin'e veriyoruz.
Cumhurbaşkanı adayı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Abla seçimlerde var mı adayımız?
Ne?
Seçimlerde kim oy verir?
Kime versek veririz.
Abi seçimlerde var mı adayımız? Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Neden abi?
Onu daha dürüst gördüm.
İkinci turda Kılıçdaroğlu Erdoğan.
Muharrem İnce ile Erdoğan.
Yok, ikinci tura Kılıçdaroğlu ile Erdoğan kalırsa?
Düşüneceğim.
Düşüncen. Var mı seçimlerde adayımız?
Tabii ki de.
Kim?
Cumhur İttifakı reis.
AK Parti. Erdoğan.
Evet, Erdoğan.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde var mı adayımız?
He var.
Kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Seçimlerde var mı bir adayımız? Merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde var mı bir adayımız?
Merhaba, yok.
Gençlerin adayı yok mu?
Bilemiyorum.
Hanımefendi size soralım. Var mı adayımız?
Türkçe bilmiyorum.
Türkçe bilmiyor. Var mı bir adayımız seçimlerde? Arkadaşlar seçimlerde var mı adayımız?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Var mı adayımız seçimlerde?
Yoktur abi, yok.
Hocam seçimlerde var mı adayımız?
Yok, şu an daha karar vermedim.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Değil, Kılıçdaroğlu değil.
Var mı seçimlerde bir adayımız?
Erdoğan.
Hanımefendi seçimlerde kime oy veririz? Var mı adayımız? Var mı abla bir adayımız seçimlerde? Kimdir abi?
Recep Tayyip Erdoğan.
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 Sen abla?
Bizde.
Sen de mi?
Evet.
Söyle adını söyle.
Hemşerimiz, evet.
Erdoğan diyorsun.
Erdoğan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Özümüzle.
Hocam seçimlerde var mı adayım?
Var tabii ki.
Kimdir?
Devletin tarafındayız, milletin tarafındayız. Ee, doğal olarak Erdoğan.
Var mı seçimlerde bir adayım?
Yok. Yok.
Tayyip Erdoğan.
Şu an yok.
Erdoğan tabii ki.
Hocam seçimlerde var mı adayımız? Merhaba hanımefendi, seçimlerde var mı adayımız?
Var.
Kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Abi merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde var mı bir adayımız? Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız? Var mı seçimlerde adayımız?
Yok baba.
Yok. Abla merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Var mı bir adayımız? Hocam senin var mı? Seçimlerde var mı bir adayımız? Arkadaşlar seçim anketi var mı bir adayımız seçimlerde? Var mı adayımız? Cumhurbaşkanı seçiminde var mı bir adayımız? Hocam var mı seçimlerde adayımız?
Yok abi.
Abi merhaba, seçimlerde var mı bir adayımız? Var mı bir adayımız?
Kim olacak? C H P. Neden mi? Daha demokratik, daha organik olduğu için.
Var mı adayım?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Seçimlerde var mı bir adayım?
Adayımız var.
Kimdir?
Başkanımız.
Erdoğan.
Evet.
Neden, kısaca alalım?
Ben memnunum.
Hanımefendi merhaba, var mı bir adayımız? Hanımefendi seçimlerde var mı adayımız?
Tabii ki var.
Hocam var mı seçimlerde bir adayımız?
Reis.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Abla merhaba, seçimlerde var mı bir adayımız?
Erdoğan.
Erdoğan. Var mı seçimlerde bir adayımız? Abi var mı seçimlerde?
Selahattin Demirtaş.
Demirtaş. Cumhurbaşkanı adayı.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet, Demirtaş'a verdiğimize göre Kılıçdaroğlu olacak.
Teşekkür ederim. Var mı seçimlerde bir adayımız? Hanımefendi seçimlerde var mı bir adayımız? Abi Cumhurbaşkanı seçiminde var mı adayımız? Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız? Abi sana soralım, var mı seçimlerde bir adayımız?
Adayım yok.
Kararsız da değilim. Sinan Oğan'a vereceğim.
Teşekkür ederim. Abi var mı seçimlerde adayımız?
Aday bol.
Aday bol. Var mı seçimlerde bir adayım?
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Lan kimse konuşmuyor lan.
Evet. Abi var mı seçimlerde bir adayımız?
Kılıçdaroğlu, ondan başka var mı?
Abla var mı seçimlerde bir adayımız?
Var. Erdoğan. Erdoğan. Sonuna
Teşekkür, teşekkür ederim. Hacı dayı kime oy verirsin?
Erdoğan'a. Müslüman olduğum için.
Hepsi Müslüman aday.
Yok yok.
Hepsi Müslüman abi.
İman seçimi.
Teşekkür ederim. Var mı seçimlerde bir adayımız?
Yok benim abi.
Yok abi. Hanımefendi seçimlerde var mı bir adayımız? Var mı seç? Kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden kısaca alabilir miyim?
Ülkenin durumu belli zaten ya. Hani pek fazla anlatmaya gerek yok. Yani önce şimdi e, geçen gün Muharrem İnce'yi düşünüyordum. Babala T V'de çıktı Muharrem İnce. Halka karşı duruşu belli oldu. Ya ciddi anlamda düşünüyordum yani Muharrem İnce'yi. Artık düşünmüyorum. Erdoğan zaten bitti.
Hanımefendi siz?
Ben de Kılıçdaroğlu. Öğretmenim, atanamayan öğretmenim.
Biz Biz bir ay sonra evleneceğiz, ev bulamıyoruz.
Atanamayan
Bir ay sonra düğünümüz var, bakın nişan, nişanlıyız. Çıktık gelinlik arıyoruz harıl harıl. Bir ay sonra evleneceğiz.
Şu anda?
Kiraları on beş binden başlıyor.
dokuz bin liradan aşağı ev yok. dokuz bin liradan aşağı. Cidden hani açayım ilanların hepsini görün. Tek tek attığımız adamlarla artık pazarlık yapıyoruz ya. Pazarlık yapıyoruz. Başka hiçbir şey yok.
Tayyip'e oy.
Erdoğan.
Tamam, Tayyip Erdoğan'dan başka bir tane bir söyle vereyim ona.
Sağ olun. Var mı adayımız?
Erdoğan.
Erdoğan. Var mı seçimlerde adayımız? Abi seçimlerde var mı adayımız?
Yok abi.
Var. Teşekkür ederim. Var mı abla adayımız?
Belli değil.
Ne?
Belli değil.
Belli değil. Evet. Teşekkür ederim. Var mı hanımefendi bir adayımız?
Adayımız yok.
Abla merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde var mı bir adayımız?
Var tabii ki. Erdoğan.
Var mı senin bir adayın?
Var. Kılıçdaroğlu şu anda.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi seçimlerde adayımız kimdi?
Seçimler adayımız bellidir zaten.
Kim?
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Erdoğan.
Aynen.
Abla seçimlerde kime oy verirsin?
Efendim?
Kime oy verirsin seçimlerde?
Ben.
Ne oy vereceğiz abi? O zaten kendimiz oy olmuş.
Ben, ben biliyorum kime vereceğim, Erdoğan'a.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Sen?
Hiç kimse vermiyor.
Erdoğancı kesin.
Kime oy verir?
Şu an kararlaştırmadım.
Tabii ki reisimiz Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Var mı adayımız?
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu. Var mı adayımız?
Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş. Hanımefendi seçimlerde var mı adayımız?
AK Parti.
Yet- YouTube Zeyrek'te. Abi seçimlerde var mı bir adayımız?
Var. Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Abi seçimlerde var mı bir adayımız?
Yok.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Tayyip Erdoğan.
Var mı seçimlerde bir adayımız?
Yok.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Var.
Kimdir?
Reis.
Erdoğan.
Evet.
Aday belli zaten diyorum.
Kim?
Aynı şekilde devam.
Erdoğan.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayım?
Var.
Kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Evet. Teşekkür ederim. Hocam var mı seçimlerde adayım?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Seçimlerde var mı bir adayımız? Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayın kimdir?
Tayyip babam.
Erdoğan.
Kardeşim.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Adayım? Var.
Kimdir abi?
Cumhurbaşkanı.
Erdoğan. Sağ ol. Hocam sana soralım. Seçimlerde var mı adayımız?
Nerede nerede bir şey?
Kim o?
Aha gidiyor gidiyor, şu siyahlıya sorsana.
O gitti ya.
Allah'ına gel iki dakika gel ya.
Sen adayını söyle ya.
Biz bizim belli ya adayımız. Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Aynen.
Hanımefendi seçimlerde var mı?
Ne?
Kime oy verir?
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Hocam merhaba. Seçimlerde kime oy verir?
Çekme beni, çekme.
Abi seçimlerde kime oy veririz?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
Şey, şeye, hmm, Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kime oy veririz?
Bakarız abi.
Var mı adayımız? Abi seçimlerde var mı adayımız? Hocam seçimlerde var mı bir adayımız?
Yok.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde var mı bir adayımız? Hocam var mı seçimlerde adayımız?
Var. Ee, Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Seçimlerde var mı bir adayımız? Arkadaşlar var mı bir adayımız? Soralım mı? Seçim anketi bu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Sen oy kullanamıyorsun değil mi?
Yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi seçimlerde var mı adayım?
Var tabi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Adayım mı? Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu abi. Her zaman Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce başkandır abi.
Var mı seçimlerde adayım?
Evet vardı. Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Var mı seçimlerde bir adayımız? Var mı adayı?
Kılıçdaroğlu. Kim? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Abi var mı adayımız?
Adayım Tayyip.
Hocam seçimlerde var mı bir adayımız?
Var.
Kimdi?
Demirtaş.
Abi merhaba. Seçim anketi var mı adayım? Sağ olun. Var mı abi seçimlerde aday? Var mı hocam seçimlerde bir adayım?
Vallahi başımızı ya.
Hocam var mı seçimlerde bir adayımız? Hanımefendi var mı?
Var, Selahattin Demirtaş.
Aday değil, Cumhurbaşkanı adayı.
Pardon. He.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Yani Selahattin Demirtaş'tan Erdoğan'a mı geçti?
Evet. Ama ikinci sırada bizim o geliyor. Birinci şey Selahattin Demirtaş, ikincisi Tayyip Erdoğan gelir.
Kim olabilir? Tabii ki H D P. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar?
Kendisi siyasetçi abi.
Siyasetçi.
Tabii.
Kim oy verirsin?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce abi.
Neden Muharrem İnce gençler?
Cevabını ver.
Abi gerek yok, ekonomiyi görüyorsunuz şu an zaten ne halde olduğu belli. Yani baktığın zaman her şey yapılmış gözüküyor ama kaç yaşındayım abi ben? on sekiz yaşındayım. Doğru dürüst bir işe girip çalıştığım zaman kendime Sosyal hayatım mı olsun? Yoksa dışarıda ne bileyim kendime bir ticaret mi yapayım? Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum. Aldığım eve bir şey al. Kendine bir ayakkabı alıyorsun şu anda bir buçuk milyar, iki bin lira. E, en düşük seviyede olan.
İkinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa?
Abi bence kim biliyor musun?
İkinci tura kalamayacaklar.
Şaka maka bir yana gerçekten Recep Tayyip Erdoğan abi. Net yani.
İkinci tura kalırsa.
Ya her türlü o adam abi. Değişmez.
İkinci turda o olacak.
Ama a- oyun Muharrem İnce'ye.
Değil abi, ben ciddi, çok ciddi şekilde söylüyorum. Başkası yalan abi.
Muharrem İnce dedi.
Yani bravodan salladık işte abi. Sizi öpüyorum, Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Abi kime oy verirsin?
AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ederim. Var mı adayınız seçimlerde? Abi var mı adayınız seçimlerde?
AK Parti abi, reis reis.
Var mı seçimlerde?
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben oy kullanan bir insan değilim. Kesinlikle oy kullanmıyorum çünkü demokrat değilim, Müslümanım ben. Şunu söylemek istiyorum.
Şirk koşmak oluyor diyorsunuz. Evet.
Şimdi o benimle alakalı bir şey. Şunu söylemek istiyorum. Bu iş yok, çalışamıyoruz diyenler var ya. Buna ben samimiyetle söylüyorum, yalan söylüyorlar. Her yerde iş var, çalışmak istemiyorlar kardeşim.
Var mı adayımız?
Gel kızım.
Ben e,
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Ben kaç yıldır kiracıyım. Zar zor geçimimi yapıyorum. Bir verdiği hasta maaşıdır. Onunla da kira ödeyeyim, kendime mi bakayım bilmiyorum. Tabii ki oylar H D P.
Peki Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
O bizim için fark etmez.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan. Dört aday var.
Biz onu seçmeyeceğiz şimdilik.
Kimi seçmeyeceksiniz?
Bakarız işte.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kılıçdaroğlu tabii ki. Evet.
Arkadaşlar seçim anketi var mı bir adayımız?
H D P.
Ama aday değil. Milletvekili C H P. Abi seçimlerde kime oy verirsin?
Kime vereceğiz ki? Kendimiz, Kendimize vereceğiz.
Sadece aday. Yok mu adayın? Dört tane aday.
Var tabii. Bir memleketi kim savunuyorsa ona vereceğiz. Muharrem, Tayyip olmazsa Muharrem İnce olur. Kemal Kılıçdaroğlu kesin olmaz.
Ama Erdoğan aday abi.
Verme. Ya vermez. Bir kere bu Erdoğan kazanacak.
Sen Erdoğan'a veriyorsun.
Yani Türkiye hep ona verecek.
Var mı adayımız?
Adayımız Erdoğan. Başka yok.
Abla merhaba. Var mı adayım?
AK Parti.
Abi seçimlerde var mı adayımız?
Var.
Kimdir?
AK Parti.
AK Parti. Senin.
He, o da.
Seninki.
AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ederim. Var mı adayımız?
C H P.
Var mı adayımız seçimlerde? Var mı seçimlerde bir adayımız?
Buyur abi.
Seçimlerde adayımız var mı?
Ee, Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Var mı adayımız?
Erdoğan.
Sen oy kullanamıyorsun ki.
Hiçbirisi. Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan. Var mı senin adayın abi?
Benim adayım Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.